E, işgal başladığında bizim, yani daha doğrusu işgal öncesinde de şöyle bir öngörümüz vardı. O öngörümüz, hani şu anda o dört tane bölge var ya referandumla beraber Rusya'ya katılan e, Donetsk, Luhansk, Zaporijya e, ve Herson bölgeleri.
Hı hı. Evet, ilhak edilen.
O bölgelerin, o bölgelere dikkat ederseniz yani yukarıdan Rusya anakarasından Kırım'a bağlantı yolu.
Hı hı.
Ee, biz aslında Rusya'nın hedefinin iki bin sekiz yılında Güney Osetya'ya, Abazya'ya yaptığı gibi böyle bir ilhak, işgal girişimiyle e, Azak Denizi'ni, yani o Kerç Boğazı denilen köprünün patlatıldığı o boğazdaki o Azak Denizi'ni Rusya'ya ait bir iç deniz haline getirme planının olduğunu düşünmüştük.
Hı hı. Evet.
Yani bu gelinen noktada bu öngörümüzün doğru çıktığını görüyoruz. Fakat Rusya bunu yaparken bu bölgelerdeki e, aslında e, bu e, işgali gerçekleştirirken ortaya çıktı ki Ukrayna'nın tamamını tehdit ederek son tahlilde masaya bu bölgelere alan ve bu bölgelerdeki başarıyla beraber oturan, aynı zamanda Ukrayna'nın NATO üyeliğini engelleyen bir Rusya olarak masadan kalkmak istiyordu.
Hı hı.
Şimdi olay değişti. Yani e, olay niye değişti? Artık Putin de e, bence Putin de artık savaşın nerede duracağına dair bir kanaati yok. Çünkü şu anda ani olarak Ukrayna'ya silah desteği sağlanıyor.
Hı hı.
Rusya'nın e, boşluklarının nerede olduğu Batı dünyası tarafından artık görüldü. E, hangi teçhizatla beraber Ukrayna'nın desteklenmesi gerektiğine dair bir envanter oluşturuldu. E, bununla e, birlikte de artık Ukrayna'ya her türlü silah desteği sağlanmaya çalışılıyor. Neticesinde şimdi e, o hani önemli bir Çinli stratejist var, Sun Tzu'nun önemli bir sözü var. Yani Putin'e geri dönüş için altından bir köprüye ihtiyaç var. Yani e, o altından köprü Putin'in kendi evine döndüğünde bak işte ben aslında mağlup olmadım, ben aslında başarılıydım falan diyebileceği bir e, öyküye ihtiyacı var. E, çünkü Putin yanlış bir strateji belirledi. Elinde iki tane yumuşak güç vardı, petrol vardı, doğalgaz vardı, Avrupa ile çok yakın ticari ilişkileri vardı. Bu yumuşak güçlerini kullanarak NATO'ya üyeliğini engelleyebilirdi Ukrayna'nın. Bu yola çok tevessül etmedi.
Hı hı.
Hatta hatırlarsınız Olaf Scholz, Almanya şansölyesi Moskova'ya gittiğinde e, Olaf Scholz'un Putin'e bir sözü oldu. Önümüzdeki on yıl Ukrayna'nın NATO üyesi olması söz konusu değil gibi bir ifade kullandı. O aslında Ukrayna'nın NATO üyeliğinin önüne engel olunacağının deliliydi. Ama Putin biraz önce başta söylediğim o hattı birbirine bağlamak adına artık gözünü kararttı ve böylesine bir e, adım attı ve şimdi e, e, bilmiyorum vaktimiz var mı bir dakika daha ama
Buyurun, buyurun lütfen.
Yani burada e, Rusya öyle bir e, yanlış strateji uyguladı ki e, NATO'nun beyin ölümü gerçekleşti demişti Macron.
Hı hı.
Trump Amerika'nın NATO'dan çıkacağına dair açıklamalar yapmıştı, hatırlarsınız. E, böylesine NATO'nun sorgulandığı bir ortamda bu attığı yanlış adımla beraber NATO'yu tekrar birbirine bağladı. Ayrıca Finlandiya ve İsveç gibi ülkelerde de kendi sınırında olan ülkeleri de NATO'nun önüne doğru e, gitmelerine sebep oldu. Şimdi kendi coğrafyasında işte eski Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin o dar alanında kendisini arka bahçe olarak tanımladığı bölgelerde etkin olmaya çalışıyor. Burada Çin'den de istediği beklentiyi bulamadı. Çünkü Çin tam anlamıyla Rusya'nın yanında değil.
Hı hı.
Çin çünkü Avrupa ile Amerika ile ilişkilerini Rusya gibi e, bir e, sıkıntıya sokmak istemiyor. E, yani Çin'in ticaretinin Avrupa ile Amerika ile ne boyutlarda olduğunu zaten herkes biliyor. E, bir kuşak bir yol projesinin Pekin'den başlayıp son durağı Londra olduğunu herkes biliyor. Yani hal böyleyken Amerika ile yedi yüz elli sekiz milyar dolarlık ticari hacmi varken Çin'in, Rusya'nın bu yaklaşımında doğrudan Rusya'nın yanında olmayarak aslında Rusya'yı da bir anlamda yalnızlığa itmiş oluyor diyebiliriz.
Hı hı.